Haftanın magazin olaylarını konuştuğumuz Nesine Mag'e hepiniz hoş geldiniz. Bu haftada dolu doluyuz. Sözü çok uzatmadan hemen ilk haberimizle başlıyoruz. Ergin Keleş kitap yazdı. Nasıl yıldız olunmaz? Evet, bir dönem Trabzonspor forması giyen futbolcu Ergin Keleş'in kitabı çıkıyor. Son dönemlerde özellikle yurt dışında önemli isimler biyografi ve anılarını paylaşırken ülkemizde bu durum pek fazla yaşanmıyor. Ergin Keleş ise tecrübelerini aktarırken sosyal medya hesabından genç futbolcu kardeşlerime ve futbolcu olma hayali kuran çocuklarımıza dokunmak, dokunabilmek de en az yıldız olmak kadar değerlidir diye düşündüm ifadeleriyle kitabını tanıttı. Fatih Akın'dan Trabzonspor sürprizi. Evet, dünyaca ünlü yönetmen Fatih Akın Instagram hesabından Süper Lig'de şampiyonluğa ulaşan Trabzonspor için bir paylaşım yaparken belgesel çekeceğini de belirtti. Trabzonspor formalı bir paylaşım yapan ünlü yönetmen kendisine gelen bir yoruma cevap verdi ve belgesel sorusuna olacak ifadelerini kullandı. Neymar artık sevgilisini gizlemiyormuş. Yeni bir paylaşım yapmış. Karşınızda Neymar'ın sevgilisi. Paris Saint-Germain forması giyen yıldız isim Neymar'ın sevgilisi uzun zamandır merak ediliyordu. Neymar yeni sevgilisini aylardır gözden saklıyordu. Brezilyalı yıldız artık ilişkisini saklamıyor ve sevgilisiyle fotoğraflar paylaşıyor. Geçtiğimiz Ağustos ayında Ibiza'da bir kadınla tatil yaparken görüntülenen Neymar'ın yanındaki kişinin Bruna Biancardi olduğu ve Brezilyalı yıldızın yeni sevgilisi olduğu kesinlik kazanmış. Brezilya'da ünlü bir model olan Bruna'nın Instagram hesabında bir buçuk milyon takipçisi bulunuyor. Laporte'dan esprili hoş geldin mesajı. Manchester City yılın bombasını patlattı ve Haaland için anlaşmaya vardıklarını açıkladı. Bu açıklamanın ardından ilk mesajlardan bir tanesi Laporte'dan geldi. Başarılı savunma oyuncusu Twitter hesabından önümüzdeki birkaç yıl bu adamın peşinden koşmayacağım için mutluyum. Hoş geldin Erling ifadelerini kullandı. Beckham'la Leclerc ayak tenisi oynadı. Eski yıldızlardan David Beckham geçtiğimiz günlerde Formula bir Miami G P'de yer aldı. Beckham Ferrari pilotu Leclerc'le garajda ayak tenisi oynadı. Oldukça da renkli görüntülerde bu unutulmaz anlar kayıtlara yansıdı. Ve bu haberle Nesine Mag'in sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi haftalar. Hoşça kalın.